Evliya Allah'tan bir tanesinin kedisi varmış ya. Efendim şimdi kaç kişi geldiyse kedi ona göre miyavlıyor. Kapıda. Ona göre orada işte tekkenin hizmetlisi de taslara o kadar yemeklik efendim suyunu şeyini aşını hazırlıyor. 10 kişi ise 10 kişi. 10 defa çünkü miyavladı. Bir defasında böyle miyavlamış tabii yine. Bakmışlar bir kişi fazla. Yani kedi bir kişi eksik miyavlamış. Herkes şaşkın. Öyle ya şimdi. Nasıl böyle bir şey yaptı bu kedi filan? Bu işte bir şey var. Tabii o Allah dostu herkese eşit bir şekilde konuşuyor, ağırlıyor filan. O sırada kedi geldi. Geldi, herkesi kokladı, bir tanesinin üstüne işedi. Tabii. Dediler ki ya bu ne iştir? Sonra araştırdılar. Bu işin bir hikmeti var da meğerse bu dinsizmiş. Kafirmiş de o yüzden işemiş üstüne. Onun da miyavını vermemiş, ya, haberini <laughs> vermemiş ona, anladın mı? Miyavlamamış ona. Ya cemaatimiz. Kedi deyip geçme, mübarek hayvan ha. Tekkenin birinin bir kedisi varmış, mübarek kedi. Tabi aşçı sütlaç yapıyor. O sırada bacadan bir kara yılan düşmüş koca tencerenin içine. Kedi başlamış tencerenin etrafında ahçıyı tırmalıyor. Miyav miyav miyav. Tabi o ahçı bir şey anladığı yok. Kendini yırtıyor mübarek kedi. Anlamıyor. O da vuruyor. Ne miyavlıyorsun ulan? Çekil şuradan git pis mis. Kedi atıyor kendini kazanın içine cemaatimiz. Tabi ölüyor orada. Sonra kazanı boşaltırken bir de bakıyorlar ki koca bir siyah yılan. Bunu direkt tekkenin meşayihine haber ediyorlar. Efendi Hazretleri böyle bir iş oldu diyorlar. O mübarek de diyor ki bu kedi diyor buradaki mollalar için kendini feda etti diyor. Onun için kabir kazın diyor. Oraya defnedin, etrafını da çevirin diyor. Ziyaretgah olacak. Sonra o Molla Cami Hazretleri anlatıyor bunu, Kuddise Sırruhu. Diyor ki orası ziyaretgahtır. Aynen. Evet. Ashab-ı Kehf'in kıtmiri değil mi? Bekledi diye cennetlik oldu. Allah ismini Kur'an'da zikretti. Yani Evliya Allah da dine aykırı bir şey yapmamış. Kediye kabir yapmışlar. Ya. Allah böyle sadık, sağlam dostlar nasip etsin bize.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.